SIM-MAX patlayıcı ve uyuşturucu dedektörlerinin Türkiye distribütörü olan TEKODAK, 1993 yılından beri kamu kurumlarına tedarikçi olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. TEKODAK, dünyaca kabul görmüş SIM-MAX E2008 patlayıcı ve uyuşturucu dedektörünü sunmaktan gurur duyar. Araç ve aksesuarlar. SIM-MAX E2008, SIM-MAX Teknoloji Limited şirketi tarafından kendi öz kaynaklarıyla geliştirilmiş, patlayıcı veya uyuşturucu izlerini tespit etmek için kullanılan taşınabilir hassas bir araçtır. İyon hareketlilik spektroskopisi teknolojisine dayanarak patlayıcı ve uyuşturucu izlerini anında tespit edebilir ve tanımlayabilir. İlk olarak cihazın önden görünüşü, numune girişi, dokunmatik ekran ve cihazın kolu. Elektrik düğmesi, RS-232, USB ve adaptör girişi. Cihazın tabanındaysa bir nolu tasfiye hattı, iki nolu tasfiye hattı ve lityum pil görülmektedir. Aksesuarlar arasında pil, şarj cihazı, silme numune alıcı, silme kağıdı, hava emişli örnekleyici, hava emişli kağıt, AC adaptör, kurutucu, huni, ağızlık, cımbız, tasfiye hattı kapağı, halka conta ve standart TNT numunesi de bulunmaktadır. Temel işlemler. 2-3 saniye süreyle bip sesini duyana kadar elektrik düğmesine basın. Ayarlamaya geçmeden önce cihaz otomatik olarak ısınmaya başlar. Hazır olması yaklaşık 20 dakika sürer. Kullanıcı arayüzü, menü, spektrometre bölgesi, pil simgesi, hafıza durumu, durum çubuğu ve saatten oluşur. Cihaz ayarları ve durum kontrolü için menüye dokunun. Temizleme, cihaz ayarları ve nem doğrulaması için bakım düğmesine dokunun. Kapatmak için kapatma düğmesini tıklayın. Numune alma yöntemi. Doğrudan silme yöntemiyle numune toplama, numune alıcıyla numune toplama, Hava emişli numune ile numune toplama. Analiz. Numune kağıdını numune toplama yüzü ekrana göre yukarı bakacak şekilde girişe yerleştirin. Bu otomatik analizden sonra sonuç 2 ila 10 saniye içinde verilecektir. Kağıdı alın ve tamam düğmesini tıklayın. Cihaz kendi kendini temizler. Rutin bakım ve arıza. Temel performans. Cihazı 3 kez ince tabaka numune kağıdıyla test edin. Alarm yok olur ve TNT testi iyi sonuç verirse, gerekli koşulların her ikisi de yerine gelmiş ve cihaz kullanım için hazır demektir. Eğer her iki koşul da gerçekleşmezse, kullanımdan önce tekrar temizleme ve ayarlama yapılmalıdır. Kurutucu değişimi. Kurutucu hatası varsa E004 1 numara SM değiştir ya da E004 2 numara değiştir mesajı ekrana gelir. Cihazı kapatmak için tamam düğmesini tıklayın. Makineyi ters çevirin ve anahtarla numara 1 veya numara 2 tasfiye hattını açın. Kurutucuyu boşaltın. Tasfiye hattını huni yardımıyla kurutucuyla doldurun ve kapatın. Pil. Pili şarj etmek için iki yöntem vardır. Piller şarj adaptörüyle veya doğrudan cihaz içinde şarj edilebilir. Pilin değiştirilmesi. Cihazı kapatın. Ters çevirin ve vidaları gevşetin. Biten pilin yerine yenisini yerleştirin. Vidaları sıkın. Temizlik. Eğer ince tabaka numune kağıdıyla yapılan test sonucunda yanlış alarm veriyorsa, bu cihazın temizlenmesi gerektiği anlamına gelir. Sırasıyla menü, işlemler, bakım, temizlik, hafif veya derin tuşlarını tıklayın. Hafif temizlik için 25 dakika gerekirken derin temizlik 40 dakika sürer. Nem doğrulaması. Eğer makine kurutucuyu değiştirdikten sonra halen E004 1 numara SM değiştirin uyarısını veriyorsa, makineyi yeniden başlatmanız ve nem doğrulaması yapmanız gerekir. Rutin bakım ve sorun giderme.
1. Elektrik sorunu. Makineyi kontrol edin. Pilin takılı olduğundan veya adaptörde sorun olmadığından emin olun. Cımbızın ucuyla cihazın arkasındaki yeniden başlat düğmesine basın. 2. Kağıt yerleştirildikten sonra herhangi bir faaliyet olmuyorsa, kağıdın doğru 3 milimetresi dışarıda kalacak şekilde takıldığından emin olun. Düzleştirdikten sonra kağıdı tekrar yerleştirin. Cihazı yeniden başlatın. 3. İnce tabaka kağıtla her zaman yanlış alarm. Cihazı manuel olarak temizleyin. Manuel olarak ayarlamaları yapın. 4. E008. Cihazı kapatın. Tasfiye hattı 1'i açın. Halka contayı kontrol edin ve değiştirin. Yeniden başlatın.